Geri döneceğiz. Şimdi bu arada Guardiola'nın sözleri var Galatasaray hakkında. Pep Guardiola'dan Galatasaray maçı sözleri. O kadar mükemmel ki. Manchester City Bodo Glimt'te üç bir kaybettikleri maçta soğuk havada maçı izlemeye gelen taraftarların bilet masraflarını karşılayacaklarını açıkladı. Vay.
Şey bu Pep Guardiola kendi cebinden mi karşılıyor?
Bilmiyorum. Maçta Kasper Hogh'un iki golü ve Jens Peter Haug'un harika vuruşuyla Bodo Glimt öne geçti. City'nin tek golü Ryan Cherki'den geldi. Ancak Rodri'nin sarı kartı dönüş umutlarını bitirdi. Oyuncular taraftarların desteğini vurgulayarak bu fedakarlık için bilet masraflarını karşılama kararı aldıklarını belirtti. Cumart oyuncular ee, Wolver
Oyuncular kendi kendi aralarında karşılayacaklar. Doğru.
Cumartesi Wolverhampton ve gelecek çarşamba Galatasaray maçları için taraftarlarla buluşmayı dört gözle beklediklerini ifade ettiler. Zaten hep bize bilenin anasını satayım. Ee, demiş ki Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid ile bir bir berabere kalarak lig aşamasındaki son maçında Manchester City ile karşılaşacak. Galatasaray playoff turunu hedeflerken Manchester City doğrudan üst tura yükselmeyi amaçlıyor. Son maçında üç bir kaybeden Manchester City Teknik Direktörü Pep Guardiola maç kaybedemeyiz, Wolverhampton ve Galatasaray'ı kazanmalıyız dedi.
Abi yani Bodo'yu yenseler de çok rahat bir maç olacaktı bizim için. Ama e, yenmedikleri için yani Bodo öyle bir sürpriz yaptı ki e, emin ol bütün e, <laughs> iddiacı arkadaşlarım yatırmışlardır muhtemelen. <laughs> O acayip bir sürpriz oldu. Kimse beklemiyordu Bodo'nun üç tane atacağını. Yani ben bir gördüm, şok oldum yani.
İddia baronları devrede mi diyorsun?
Yani bence ya ben bazen hani şöyle söyleyeyim bak hani iddia konusunda bunun bazı maçlarda olduğunu düşünüyorum. Yalan yok. Çünkü abi bakıyorsun Allah tarafından bir güç gelmesi lazım ki yani o topun o kaleye girsin mi girmesi lazım. Giriyor şansa bala. Burada da hakemler devreye giriyor. Yani artık o maç sıfır sıfıra kilitlenmiş diyorsun yani. Yani sen artık zor o maçta gol olması. Bazı maçlar böyle gidiyor. Bilmiyorum katılır mı izleyenler ama ben öyle düşünüyorum. Yani şimdi kim derdi ki tamam hadi belki suni çimden dolayı oyuncu alışamadı. Bodo Glimt'in işte stadı suni çim ya. Ama ne kadar da alışamasa da abi ya oynayanlara bakıyorsun. Bir de karşı takıma bakıyorsun ya. Yani ne kadar alışamazsan da bir şekilde o topu kaleye sokarsın sen be.
Adamların yedekleri Bodo Glimt'in kaç katı değerinde?
Abi yani zor be ne bileyim. Bana ters köşe gibi geliyor ya. Hani arada oluyor ya böyle sürpriz maçlar. Bu da onlardan bir tanesi.
Abi Tayfun ailesinin yanında e, çarşambadan sonra Iğdır'a dönüyor. Çarşambadan sonra bol bol yayın yapacağız inşallah transfer dönemi bitene kadar. Ben bir İstanbul'a gidip geleceğim sadece birkaç gün. E, onun dışında bir sıkıntımız yok yani.
Ye- yedek oyuncu burada. <laughs>
Belki Umut müsait olursa Tayfun'la yayın yaparlar benim giremediğim o süreçte.
Aynen.
Ben de sana bu şey kaydını atarım. Bunları bilgisayarına kaydedersin olmadı.
Tamam tamam ay- ayarlıyoruz onu.
Bu ayarları ona göre kullanırsın. Şimdi Ali Koç ve Dursun Özbek olayı var.
Ne alaka?
Ali Koç ee, bazı sözler etmiş. Şimdi Galatasaray'dan flash Ali, Ali Koç açıklaması geliyor. Galatasaray Fenerbahçe'nin eski başkanı Ali Koç'un Okan Buruk'u tehdit ettiğini iddia ederek bir açıklama yaptı. Kulüpten yapılan bu ülkenin sporu senden bıktı Ali Koç başlıklı açıklamada şu ifadelere yer verildi. Geçmişte futbol adaleti, şeffaflığı, temizliği getireceğiz diye konuşanların gerçek yüzü bugün bir kez daha ortaya çıkmıştır. Koç Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ali Koç'un teknik direktörümüz Okan Buruk'u tehdit etmesi yalnızca bir suç değil, aynı zamanda futbol sahalarındaki rekabeti başka yerlere çekmeye çalışan karanlık düşünce tarzının geldiği son noktadır. Türkiye'nin en büyük holdinglerinden birinin mensubu olmanın verdiği gücü ve güveni fütursuzca sağa sola saldırmakla kullanan bu Ali Kıran Başkesen'in yaptığının ne ilk ne son olacağı açıkça bellidir. Bu arsız davranış bugün Galatasaray Spor Kulübü üzerine oynanmak istenen kirli projeyi kimin kurgulamaya çalıştığını bizlere açıkça göstermektedir. Galatasaray'ı sahada yenemeyip bu başarısızlık yüzünden koltuğunu kaybeden bu şahıs görevi bırakınca ailesinin sahip olduğu güçle kulübümüzün yürüyüşünü engellemek için çalışmaktadır. Tüm Türkiye bilmelidir ki Okan hocamıza yapılan bu tehdit Galatasaray Spor Kulübü'ne yapılmıştır. Bu şahsın perde arkasından yapmaya çalıştıklarına karşı Okan Buruk'un sonuna kadar yanında olacağımızı buradan tüm kamuoyuna duyuruyor, duyuruyoruz. Sağlıklı bir insanın sosyal sosyal ortamda yapmaması gereken hareketleri sürekli tekrar eden bu patolojik vakanın, çok iyi yalnız patolojik vaka. Bu patolojik vakanın hangi etki altında olduğu ve gerçekleştirmeye çabaladığı sinsi planları hemen araştırılmalıdır. Bu şahsın en kısa sürede kontrol altına alınması için Koç ailesini, kamuoyunu ve devletimizin yetkililerini göreve davet ediyoruz. Ve bugün kendisine net bir şekilde soruyoruz. Sen Koç Holding'i arkana alarak açtığın bu ahlaksız savaş ile Galatasaray camiasına gücünün yeteceğini mi zannediyorsun? Sen kendini bu ülkenin insanlarından daha üstün mü zannediyorsun? Sen kendini hakikaten ne zannediyorsun?
Sonda noktaya koymuş abi.
Burada da zannımca aynı şeylerden bahsediyor. Bakıyorum hemen.
Evet. Aynı açıklama Galatasaray'ın Galatasaray'dan yapılan açıklama.
Abi ben yani Dursun Bey, ben başta şunu düşünüyorum yani hani en başta söyledim.
Ne düşünüyorsun?
Ali Koç hangi sıfatla Galatasaray'a bu şekilde ithamda bulunuyor?
Bilemiyorum.
Yani adama sorarlar bir kere.
Okan Buruk'u tehdit etmiş. Daha önce Erden Timur'u da tehdit etmişti Ali Koç.
Abi işte bazen ya bir şey söylemek, çok şey söylemek istiyorum ama e, <laughs> söyleyemiyorsun. Bazen sözün bittiği yer derler ya. O yerdeyiz şu an için. Herkes herkese bir şeyler söylüyor. Ama biz söyleyince daha farklı yerlere çekilebilir. O yüzden şu an canlı yayındayız. Fazla ileri gitmek istemiyorum.
Ya abi nereye çekilecek? Cemil Celal, Fenerbahçe'ye forvet kim gelecek? Fenerbahçe'ye şu anda gelecek net bir forvet yok. Bir, ikincisi En-Nesyri'yi Juventus'a istiyorlar. Ee, e, altı ay sonra Jhon Duran da gidecek. Jhon Duran'ı zaten bonservisiyle alman şu an pek mümkün görünmüyor. Araplar altmış milyon para, para istiyorlar.
Abi Forvet'in Fenerbahçe Fenerbahçe'nin forveti tamamıyla for,
altmış yetmiş milyon. Fenerbahçe'ye bir forvet gelmeden Jhon Duran'ın gitmesi intihar olur bence.
abi şöyle bir şey var.
Ne yapacaksın? Kerem'i mi oynatacaksın? Talisca'yı mı oynatacaksın forvette?
Ee, şu an e, Fenerbahçe pimi çekti, elini tutuyor. Yani ya kendi topuna sıkacak, bir de zamanı da kalmadı. Çok fazla bir zamanı da var. Şu an ara transferde sen El Nesri'yi gönderiyorsun Juventus'a. Tamam eyvallah. Kimi alacaksın yerine? Forvet olarak. E, ara, tra- ara transferde sana hangi takım forvetini verecek?
İşte kimi alabileceksin yani?
Sen El Nesri'yi atıyorum otuz milyona gönderiyorsun.
Ya alacak yine Jhon Duran tarzı, işte En-Nesyri tarzı Arabistan'a gitmiş ya da gözden düşmüş artık bir forvet alacak.
E, şu, şunu so şunu soracağım.
Mesela Barcelona'dan şey gidecek şimdi. E, Lewandowski. Lewandowski otuz yedi yaşında adam yani. otuz yedi mi otuz beş mi?
otuz altı diye hatırlıyorum ama
otuz altı otuz yedi yaşında. E, varsa bilen yaşını yazsın.
o civarda bir şey.
Lewandowski'yi alıp getireceksin, gene bir sene kurtardım diyeceğim, bilmem ne diyeceksin.
Abi taşıma suyla değirmen dönmüyor. Yani bak
E sence Fenerbahçe'nin şu anda alabileceği bir forvet var mı yani?
bildiğim kadarıyla yani yazılanlara bakıyorsun, yazılanlar şu an için yok.
Abi Beto'yu konuşuyorlar ya. Beto.
Beto gelir mi öyle? Gerçi Osimhen de gelmez dedik ama hangi Beto'dan bahsediyorsun?
O Beto o Beto değil. Bir, bir defa adını duyduğum bir Beto yani.
Yani şu an için forvet transferi olarak tamamıyla muamma abi. Yani yazılanlarda bakıyorsun.
Juventus En-Nesyri'yi almaz demiş Ramazan abi. Mutlu abi demiş ki selam söyle.
Abi
Senin neden gideceğini biliyorum ben İstanbul'a. Lang'ı görmeye gideceğim değil mi demiş Mutlu abi. Yok abi, evraklarımı yenileyeceğim gemi için.
E, ama tabii e, belki Galatasaray'ın tesislerine de uğrayabilirim yani.
Bir de şunu söyleyeyim. Fenerbahçe bir de şununla dalga geçiyor. Bir senedir Noah Lang transferini e, bir şarkıyla duyurduk. O şarkıyı söylersem telif yer miyiz bilmiyorum ama.
Adını söylersen yemeyiz.
E, he tamam.
Kendimiz söylesek bile şarkıyı yemeyiz. Çaldırmadığımız sürece.
E, Langır Langan Langır Langan öyle bir şarkı var ya hani bir sanatçı söylüyor. <laughs> Onu dinletiyorlar şeyi e, ne derler Noah Lang'ı bayağı hoşuna gidiyor.
O resmi bir şarkı değil herhalde.
Ya bildiğin bir şarkıcının söylediği şarkı.
Allah.
Langır Langan Langır Langan Samsal Çöbeci öyle bir şey şarkı var ya.
<laughs>
Duymadın mı sen onu?
Sen hatırlıyor musun sanki öyle bir şarkı?
<laughs> Onu dinletiyor. Bayağı bir hoşuna gidiyor. Bildiğin oynuyor böyle işte şarkı.
Muzaffer Dursun papim benim ya. Füze atmış füze demiş.
<laughs>
Arkadaşlar yorumlarınızın ekrana gelmesini istiyorsanız süper chat atarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Katıl abonesi olarak kanalımıza destek olabilirsiniz.
Aynen arkadaşlar.
Katıl abonesi paketlerimiz de yirmi beş T L'den başlayıp iki yüz elli T L'ye kadar gidiyor. Bütçeniz çerçevesinde katıl abonesi olabilirsiniz. Katıl abonelerimizin de belli başlı yorumlarını yayın içerisinde süper chat olmasa bile ekrana getiriyoruz. Ramazan şey Mutlu abimizin getirdiğimiz gibi katıl abonemiz. Bir katıl abonemiz daha var. O katıl abonemiz de Fenerbahçeli bu arada, biliyor musun? O katıl abonemiz şu an yayında değil.
Ya biz şöyle söyleyeyim. Biz Fenerbahçe düşmanı değiliz arkadaşlar. Yani burada yani ne Tayfun, belki Tayfun <laughs> Tayfun Fenerbahçe düşmanı olabilir. <laughs> Tamamıyla <laughs> o konuda ben
Tayfun e, o konuda biraz e, yangıncı olabiliyor. Fenerbahçe'yi pek sevmiyor.
e, bir ara kavga etmiştik onunla. Yani ben mesela çok fazla fanatik değilim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben Galatasaraylıyım.
Oğlum kavga etmiş de biz hepimiz seninle kavga ediyorduk. Ya. Hepimiz birbirimize, biz Tayfun'la da kavga ediyoruz burada.
Ama ama ben gördüğümü söylüyorum. Yani burada hangi Fenerbahçe taraftan sokakta git adama sor. O da aynı şeyleri söyleyecektir ki yani kafasını peynir ekmekle yemediyse hepimiz
Bu arada bizim zaten kanalın adı Orta Kafa Gol'dü.
yani.
Ee, bize dediler ki ya siz Galatasaraylısınız, ya objektif olamıyorsunuz, ya şöyle ya böyle dediler. Siz kanalın adını Galatasaray yapın dediler. Kanalın adını Galatasaray yapamadık çünkü YouTube'da resmi bir kanal olduğu için Galatasaray olmadı. Kabul etmedi. Denedik. Orta Kafa Gol Galatasaray yazdık, olmadı. Ondan sonra dedik ki Orta Kafa Gol bin dokuz yüz beş yapalım. Renkleri sarı kırmızı yapalım. Daha çok Fenerli izlemeye geldi yayını. Yani tuhaf bir şey yani.
Ama işte tam, tam ters etki yani, yani,
Aynen. Ne diyor bunlar acaba falan.
yani meraktan geliyorlar çoğu. Biz anlatıyoruz ama ne anlatıyor bunlar? Ya aslında anlattığımız çok basit şeyler ya. Bunu aslında her e, futbol muhabbetinde konuşabilecek.
Ha, Samsak döveci Fener döveci olacak demiş.
Heh.
Doğukan Erdoğan.
Samsak döveci.
Doğukan.
Aynen.
Oo Dogi. Ne haber ya? O Dogi o Dogi değil ama Doğukan yani.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Var mı bu gece ekstra ektiysen bir süper chat atıver bize.
<laughs>
Ekrana getirelim yorumunu. Ali Koç füzeyi atmış.
Abi Ali Koç
Sen demiş Galatasaray'dan kendini güçlü mü zannediyorsun?
bak
Sen bu ülkenin insanından kendini güçlü mü zannediyorsun demiş.
Ali Koç aslında şöyle şey Ali Koç diyorum ya. E, Dursun Özbek sözünü esirgemeyen bir başkan. E, hatta bir programa e, katıldı. Hangi programa katıldığını tam olarak hatırlamıyorum. T R T üçte. E, bir programa katıldı.
T F F Başkanı'na e, gelen soruları yanıtladı mesela. T F F Başkanı da bayağı böyle iyi laflar söyledi yani. Hatta sonra işte Hacı Osmanoğlu, Sayın Hacı Osmanoğlu katıldı. Ona cevap verdi. Bayağı bir birbirleri arasında gittiler geldiler.
Bu arada seste cızırtı var mı? Herhangi bir sıkıntı var mı? Onu da söyleyin. Sen telefonu oraya koymuşsun ya, kulaklığı etki.